Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kağıttan kılıç yapacağız. Hadi başlayalım. Önce yazıp yazmadığını kontrol ettiğiniz bir tane kalem bulun. Bakalım yazıyor mu? Lütfen bu videoyu beğenirseniz çok iyi olur. Yazıyormuş. İşte bu kenarına da büyük bir çizgi alın ve bu çizgiyi kesin. Bir de tek bir kağıt kullanacağız arkadaşlar. Yanında bir tane yapıştırıcı ve makas da kullanacağız. Neyse, şimdi böyle bir parçamız olacak. Bunu böylece katlayalım. İsteyenler cetvel de kullanabilir. Sonra böyle katlayalım. Sonra böyle böyle katlamadan önce birazcık yapıştırıcı sürelim. Bakayım. Tamam. Ben sonra yaptığım olaydan sonra inşallah kurumamıştır. Kurumamış. Neyse, şimdi şöylece koyalım. Tamam. Şimdi şöyle bir kesik atalım. Şöyle de bir kesik atalım. Samuray kılıcı yapma videosunu da göstereyim size sonra. Şimdi böyle bir parça olacak. Bu parçayı yapmamışsınızdır umarım. Bakın göstereyim. Şimdi böyle katlayalım. Sonra böyle katlayalım. Böyle katladıktan sonra şöyle geri açalım. Ve bu yanlış yapıştırıcı. Böyle yapıştırıcı sürelim. Sonra bunu böylece katlayalım. Sonra burasına yapıştırıcı sürelim. Sonra yine katlayalım. Böyle bir şeyimiz olmuş olacak. Bunu böyle yapıştırmak istiyoruz. O zaman yapıştıralım. Şimdi güneşe tuttuğumuzda zaten oranın neresi olduğunu görmüş olursunuz. İnşallah gündüz yapıyorsunuz. Yoksa ışığı da tutabilirsiniz. Şimdi böyle bir kılıç oldu ama bunu şekillendirmezsek şimdi ayıp olur. Şimdi önce yazdığım, yazmadığını kontrol etmek için bir sürü kalem alalım. Yani bunu hangi renkleri boyayacaksanız o renklerde. Ben siyah, yeşil ve mavi renklerini tercih ettim. Şimdi onlarla yazıp yazmadığını kontrol edin. Bu yazıyor.
Bu da yazıyor. Ama lütfen like atmayı unutmayın. Buna bakalım. Bu da yazıyor. Şimdi öncelikle yeşil desenlerimizi yapalım. Siz istediğiniz deseni yapabilirsiniz. Böyle böyle de yapalım. Şimdi bu arada ben Selfie. Adım garip. Şimdi bunlara şöyle çizgi atalım. Ben açıklamıyorum. Buraları açıklamadan geçeyim. Dın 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 dın. Sizin şimdi fazla yormayalım da daha az desen çizelim. Siz istediğinizi yapabilirsiniz dediğim gibi. Üzerime kanalımdaki adımı yazayım. Yoksa gerçek adım Selfie değil. Başka bir şey. Buraya da like atmanızı isteyeceğim. Evet, mükemmel bir kılıç oldu. Sizin başka istediğiniz şeyleri yorumlara yazabilirsiniz.